Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuzu karla açıyoruz. Çünkü İstanbul'a kar yağdı arkadaşlar. Şu anda Alya ile birlikte teyzesi kartopu oynuyorlar. Alya çok mutlu bu yüzden. Bakalım, bir de kardan adam yapmak istiyordu Alya. Nasıl bir kardan adamımız olacak? İzleyelim hep birlikte.
Hop, güm.
Alya ne yapıyorsun?
Hoppa.
Evet, teyzesiyle kardan adam oynuyor Alya. Karda koş bakalım, ayak izlerin çıksın anneciğim. Koş bakalım.
Hadi gel ayak izi yapalım.
Hadi. Bakalım ayak izin nasıl olacak?
Gördün mü sesini? Bak.
Arkadaşlar biraz soğuk olduğu için Alya'yı böyle <laughs>
Gel tutayım seni.
giydirdik kalınca üşümesin diye.
Ya da
Bayağı soğuk var çünkü. Ama Alya çok eğleniyor teyzesiyle şu anda. Alya teyzeyi at bakalım.
gözüne mi geldi? Gel bakayım. Öyle mi? O zaman al sana. <laughs> Hayır ya. Ya. O zaman al sana. Hadi kardan adam yapalım o zaman. Kardan adam. Efendim?
Hadi kardan adam yapımına geçelim o zaman. Alya karları bir araya topla anneciğim.
Bak.
Arkadaşlar Alya kelebek olmuş. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel kelebek benim kızım. Alya Duru çok güzel oldun. Çok beğendim seni. <laughs> Yüzüne karlar geliyor sanırım. Hadi o zaman geç teyzene yardım et sen de anneciğim hadi. Kalkamadım Alya Duru. Hadi Alya Duru koş teyzene bakalım ne yapıyormuş. Koş koş.
Bunu diyorum ben.
Tamam sen karları topla, yardım etmemiz gerekiyor. Hadi ben de yardım edeceğim.
Alya hadi gel.
Bak Öykü seni çağırıyor. Hadi gel.
Hadi gel.
Gel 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 gel.
Sen kafasını yap kardan kadının.
Kardan kadının kafasını mı yapacaksın?
Evet.
Hadi gel bakalım nasıl yapıyorsun. Hadi gel. Koş koş koş. <laughs> Arkadaşlar Alya'nın mutluluğunu görüyorsunuz. İyi ki kar yağmış o zaman. Çünkü benim kızım çok mutlu oldu.
Düzeltelim.
Alya ile Öykü şu anda kardan adamın gövdesini yapmaya başladılar arkadaşlar.
Dur, kalsın orada.
Alya sen de yardım et teyzene. Yuvarla anneciğim.
Kar getir bana.
Karları topla hep.
Ay.
Kaldıramadın mı? Hadi götür götür Öykü'ye götür onu kardan adamının üstüne koysun.
Evet. Gel hadi gel.
Alya Duru teyzene yardım et hadi kızım. Bir an önce yapalım kardan adamını, merak ediyorum.
Ben tek başıma yapamıyorum.
Nasıl olacak bakalım senin kardan kedin?
Oldu.
Oldu mu?
Oluyor.
Hani kedinin gözleri bıyıkları?
Yapacağız.
Sen de yardım et Alya. Ne yapıyorsun anneciğim?
Kardanadam yapıyorum.
Çok güzel oluyor. Çok beğendim Alya.
Oy.
Şimdi tahta parçalarından da bıyık yapacağız. Hazır mısın?
Alya gel bakalım kardan kedinin bıyıkları nasıl olacakmış. Alya Duru, neredesin?
Hadi gel gel. Gel bak gel.
Seni bekliyor kardan kedi.
Hadi gel. Kediye bak kediye.
Ne yapıyorsun Alya Duru? Hadi götür bakalım Öykü'ye.
Yapıyorum.
Nasıl olacak kardan kedin?
Teşekkür ederim. Tamam. Kalsın orada. Oraya koy sen. Şimdi ağız burun yapalım kediye, tamam mı?
Arkadaşlar, Alya'nın kardan kedisinin bıyıklarına bakar mısınız? <laughs> Çok değişik bir kardan kedi oluyor.
Sen çok tatlısın.
Çok mu tatlı?
Adı ne?
Arkadaşlar, Alya ve teyzesi şimdi kardan kedinin gözünü yapacaklar sanırım.
Göz koyalım.
Kardan kedinin gözlerini yapacaklarmış şimdi.
Zeytin göz.
Değişik bir kardan kedi oldu ama güzel oldu. Küçücük. Çok güzel oluyor. <laughs> Alya, ne oldu kardan kedin?
Bilmiyorum.
Alya hala yardım etmeye çalışıyor teyzesine. <laughs> Çok güzel oldu. Bitti mi teyzesi?
Bitti.
Kardan kediniz bitmiş Alya. İsmini ne koyalım?
Gel yanıma. Gel kardan kediyi.
Alya, kardan kedi seni çağırıyor.
Miyav miyav.
Alya, kardan kedi seni çağırıyormuş. Koş koş.
Hadi gel.
Gel bakalım.
Adı ne olsun?
<laughs> O zaman arkadaşlar,
Kedi ol bakalım. Kedi ol.
Kedi Alya'yı ve kardan kedimizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.